Tehlikenin içine girmem hiç hoş olmadı.
Abi artık risk alacağız Cem.
Abi içimde çok kötü bir his var.
Yok buradan hiç girmemişim Cem. Araya girdim.
Vallahi içimde kötü his var abi.
Ciddi misin abi?
Abi yine espriler coşturuyorsun bizi ama.
Abi espriler coş. Kaçma. İnek kaçma. Dur geliyorum. Geliyorum oğlum. Taklaya geleceksin. Geliyorum Cem. Kurtaracağım seni kardeşim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim nasıl oldu kardeşim?
Abi efsane oldu, efsane.
<laughs> Arkadaşlar biz biraz hızlı olması bakımından video dışı çalıştık ve elimizdeki materyallerle birlikte böyle bir şey yapabildik arkadaşlar. Gerçi sizin farklı fikirleriniz varsa tabii ki elimizdeki materyaller de çok önemli. Bunu da düşünün bu fikirleri verirken.
Aynen.
Üzerinde ufak tefek değişiklikler yapabiliriz. Sol tarafa da bir tane kalkanlı yapacağız değil mi Cem?
Aynen abi. Sola da bir şey yapacağız. Bu arada şu adamın kafasında bak kask var abi.
Vay. <laughs>
Görüyor musun?
Aynen abi, böyle burnunu falan koruyor şey var.
Abi o kafanın arkası kapalı değil. Oraya yün yetmedi, haberin olsun.
Tamam abi.
<laughs> Bize o renkte yün lazım bak.
<laughs>
Ben hepsini harcadım.
Yok ya, hiç fena değil ama bak yine güzel durdu biliyor musun?
Tabii abi güzel durdu da işte malzeme olsa aslında bayağı böyle bir şeyler yapılabilirdi ya.
Evet arkadaşlar.
Özellikle kil olsa mesela kilden bayağı bir şeyler yapılabilir.
Aynen. Ya şimdi Cem'cim biz elimizdeki materyallerle ancak bu kadar yapabildik. Ancak ilerleyen bölümlerde mutlaka farklı materyallere erişeceğiz. Ve tabii ki üzerinde değişiklikler yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Yani son hali değil bu. Ancak yine de güzel durdu değil mi Cem?
Aynen abi güzel durdu. Hani şu şekli çıkarmak için bayağı da zaman geçti açıkçası ya.
Aynen. Aynen ya. Evet. Taklici. <laughs> Güzel. Şimdi Cem bu bölümde ne yapalım? Ben bir zindana ilerleyeceğim.
Abi zindanda ne yapacaksın?
Abi ben biraz kitaplık bulmam lazım ya. Orayı halledelim Cem'cim.
Abi tamam, ben de o zaman sen onunla tek başına ilgilenebilirsin değil mi?
Aynen aynen, sıkıntı yok kardeşim.
Ben de abi surları yapayım o zaman biraz.
Tamam, sen de soruları yap abi. Soruları çek. Olaya bir gidelim bakalım. Hadi. <laughs> Evet ya, harbiden güzel olacak Cem.
Abi güzel olacak, o heykel var ya uzaktan falan çok ürkünç duruyor abi.
Aynen ya. Evet abi, şimdi şöyle bir yapacağım. Arkadaşlar ben şöyle bir zindana doğru ilerleyeceğim. Cem'le birlikte güzel bir iş bölümü yaptık. Bakalım. Umarım taklaya gelmem abi. <laughs>
Yok abi yok, bir şey olmaz ya.
Evet, şöyle bir ilerleyelim.
Sen yine dikkat et de kendine abi.
Aynen. Hop bir dakika. Abi biz nereden giriyorduk ya? Ulan bu zindanın girişini hep kaybediyorum ha.
Abi şey vardı ya, direkt end portalına giden bir kapı yapmıştık.
Aynen. Aynen aynen. Şimdi gördüm abi. Evet, iyi ki de yapmışız taklacı. <laughs>
Aynen abi.
Cem, buradan böyle end portalına girerken inişimizi hayal ediyorum.
Abi.
Vay be, ben şu portala bir daha bir bakayım ya. Kaybolmadı değil mi taklacı? <laughs>
Abi kaybolmuş olabilir, bak iyi bak sen ona.
Yok yok, güzel abi, burada duruyor. Dur bakalım şimdi. Arkadaşlar bizim burada kitaplıkları bulmamız lazım. Şöyle bir ilerleyeceğim bakalım. Evet, burada ne vardı? Evet, neredeydi abi bu kitaplıklar?
Vallahi onları ben gitsem bile bulamam abi. Çok garip bir yerdeydi.
Aynen burası bayağı bir karışık ya. Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen kitaplık. Kitaplık yalnız.
Abi yine espriler havada uçuşuyor ya.
<laughs> İğrenç espriler volüm 3.0 abi. Güncelleme geldi.
Ya bırak abi, bir de volüm volüm diyorsun.
<laughs> Espri hataları düzeltildi. Artık <laughs> aa, diamond buldum. Cem.
Abi güzel güzel. Al diamondları yolla.
Oğlum bizim Diamond'a da ihtiyacımız vardı biliyorsun Cem.
Aynen abi.
Arkadaşlar çok güzel. <laughs> Oğlum.
Yolla sen onları yolla abi.
Abi çok iyi ya. Harika. Evet, 4 tane diamond'ımız var Cem.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Diamond'a zaten ihtiyacımız vardı. Bizim elimizde hiç diamond kalmamıştı değil mi ya?
Vallahi elimizde benim üstümde iki tane var abi.
Hop, ne iş oğlum? Kılıçlı zombi geliyor lan.
Vay, indir kılıcını al.
Abi tak diye giyeceksin, tak diye giyeceksin. Hem de demir kılıcı var ha. Hop. Ne oldu? Aldın mı burayı? Bakayım be abi.
Kılıcı düşmemiştir.
Evet. Düştü abi.
Düştü mü?
Hı hı.
Demir hem de.
Hem de artı 6. Nasıl oluyor oğlum o? Benim büyülü...
Oo, büyülü müyülü.
Büyülü falan da değil o. Normal görünüyor ama.
Abi
İlginç. Şu altınları da ben şuradan bir toparlayayım ya. Evet.
normal kılıç bizdeki ne kadar vuruyor ki?
Abi benim büyülü kılıcım artı 6 vuruyor.
Onunki de mi?
Aynen 12 büyüsüz olduğu halde 6 vuruyor.
Abi o zombi kılıcı ya.
Allah aşkına böyle zombilere böyle şey geçmeyin. Torpil geçmeyin be kardeşim.
Öyle abi. Dünya böyle burada ya.
Aynen ya. Terbiyesiz herifler ya.
Bak yine sinirlendim.
Ya yine sinirlendim. Bir daha da Minecraft'a gelmem ya.
Yok abi kapat ya, kapat çıkalım.
Kapat ya. Tamam kapat ya. Zaten şu kapı da açılmıyor. Uyuz oluyorum. <laughs> Hop, creeper var. Oğlum nereden gideceğiz ya?
Abi taş toplayabilirsen de güzel olur. Bak bizim taş rezervimiz de bitti.
Tamam, taş da toplayacağım da. Öncelikle şu kitaplığı bir bulmak istiyorum ya.
Aa doğru, sen kitap olayına girecektin.
Ya kitap olayına gireceğiz de kardeşim. Nerede lan bu kitaplıklar? Biz hepsini toplamamıştık değil mi Cem?
Biz abi hatırlamıyorum da toplamış olabiliriz var ya.
Yok be, birazı kaldıydı ya.
Ya bizi biliyorsun biraz aç gözlü olduğumuz için abi.
Aynen böyle kitaplık falan yaparız diye toplamış. Aslında ben o kitapları şey için toplamıştım Cem.
Ne için abi?
Sen söyle. Ya evimizin böyle dekoru olur falan diye toplamıştım ama bu büyü olayında işe yarayacağını bilmiyordum ya.
Ha, aynen değil mi? Güzel de olur. Allah abi o kitaplarla aslında başka şeyler de yapılıyor diye biliyorum ben ya.
Ne gibi abi?
Büyük kitapları falan yapılıyor ama nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Büyü kitapları.
Ya bilmiyorum, bir yerde görmüştüm.
Arkadaşlar biliyorlarsa yazarlar ya. Biz de ona göre bir şekil yaparız.
Ya biz aynen End'e gitmeden önce abi şöyle iyi bir hazırlanalım ya.
Tabii canım yani biz
Bize deli gibi ok lazım abi.
abi deli gibi ok lazım. Full yani full çalışacağız ya. Yani öküz gibi güçlü olmamız lazım Cem oraya gittiğimizde.
Aynen aynen.
Ondan sonra zaten olayı bitiririz. Abi bir dakika şeylere geldi. Ha bir dakika lan bu. Yukarıda var mıydı kitaplar? Bu neymiş abi? Gunpowder. Neyse tamam barut. Hop ne oluyor lan? Oğlum burası ne lan böyle?
Ne oldu abi? Yeni yerler mi keşfettin?
Hop yok lan aşağı düştüm ya.
<laughs> Tamam.
Bayağı bir şey yapmışız. Hop bir dakika dur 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 dur. Alacaksın burayı. Ben şunu bir alayım da abi şuradan. Tamam çok güzel. Abi ne yapacağız lan? Hop. Bu ne oğlum burası neresi? Ya buralarda bir yerdeydi galiba. Dur bakalım şimdi. Şöyle bir geçeceğim.
Abi şaka maka bitti bütün taşlar ya.
Ciddi misin?
Vallahi yok galiba.
Abi bir taş olayına girelim ya.
Bulamadım ama. Aynen şu balıkçı evine bakıyorum şimdi de.
Taklaya geleceksin. Dur bakayım ya.
Sen abi orada bak tek başına aksiyona girdin.
Abi tek başına action yapıyorum ama şeyi bulamadım ya. O kötü.
Kitapları bulamadın mı?
Yok abi.
E bulamadıysan yapacak bir şey yok abi.
Kitaplar neredeydi? Videoyu izleyip bakmam lazım abi eski videoları.
Aynen ben hiç hatırlamıyorum zaten. Orada yatak yapabilir.
Hop ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum lan saldırıya uğradım Cem.
Abi ölme ölme abi ölme.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Gel buraya gel buraya gel buraya. Aldın mı boruyu?
Abi orada bir yatak falan yapabilirsen yapsana.
Uyuyalım mı diyorsun?
Aynen.
Abi yünüm yok ki benim hiç.
Gerçi aa yok mu, tamam.
Aynen yün yok bende ya. Oğlum bu ne bomboş yer ya.
Bomboş.
Bomboş yerlerdeyim. Evet.
Abi vallahi kalmamış ya.
Ciddi misin?
Ciddiyim, kalmamış.
Abi o zaman bak buradan şeyler de toplayabiliriz aslında ama.
Abi biz çok ya bizim oradan lav almamız lazım. Sen o lavı oradan alabilecek misin? Demir var mı üstünde?
Abi üzerimde demir yok. Kova şeyde vardı ama.
Kova lazım.
Kova vardı bizim şeyde.
Yok, kova yaparız yapmasına da şey lav lazım yani.
Bu ne abi? Burası ne? Ya yok abi ben bulamadım ya. Lan nerede lan bu?
Abi bu boş ver abi, boş ver. Boş ver. Bulamadıysan yapacak bir şey yok.
Neyse ben arkadaşlar videoyu izler bakarım ya. En son nereden ne almışız hiç bilmiyorum ya.
En azından diamond buldun, o güzel oldu.
Ya en azından boş dönmeyeceğiz yani. Diamond'ları cukkaladık abi.
Kaç tane buldun?
4 tane.
Güzel.
Hiç fena değil.
Abi o altıdır bak, onun iki tanesini almayı unutmadın değil mi?
Vallahi baktığımda yoktu abi. Hop taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Der. Ya oğlum çekil şuradan ya. Abi ben nereden gideceğim? Ben yönümü şaşırdım yine ya.
Abi bir şey diyeceğim. Bizim golemlere ne oldu?
Aa, golemlerin hepsi öldü gerçi de.
Abi kardan adam vardı. Onlara ne oldu? Gözünü seveyim. Bunlar nasıl ölüyor ya?
Abi. Abi golem yapalım ya.
Demir yok abi. Bütün demirleri de oraya harcamışız var ya.
Ciddi misin? Abi ben biraz demir topladım.
Ciddiyim.
O zaman sen ne abi? Oo güzel demir buldum bak. Demir dedin, demir buldum abi.
Güzel abi. Demir bulduysan sıkıntı yok.
Demirleri toplayalım da biz şey yapacağız Cem. Sen söyle. Bir maden macerası artık bize şart abi arkadaşlar.
Şart.
Bayağı bir envanterimiz de bitti. O yüzden bir maden şekli yapabiliriz ilerleyen bölümlerde. Hop taklaya gireceksin.
Abi saldırıya uğruyorum ha.
Abi bir dakika dur. Ben de saldırıya uğruyorum. Dur lan dur. Dur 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 dur. Lan oğlum sıkma lan, sıkma oğlum. Şşt, delikanlı ol. Aa öldüm.
Oo abi nasıl öldün be?
<laughs> Abi öl.
Abi nasıl öldün harbiden?
Abi öldüm. Burayı bulmamız lazım Cem. Hemen F3'ten bakayım.
Orada ne var?
F3'ten de basamıyorum, bakamıyorum.
Eyvah eyvah abi
Yok yok. Gittiğim yeri biliyorum abi. Ben gittiğim yeri biliyorum. Cem gel abi.
abi.
Gel gidiyoruz.
Neredesin şu an?
Abi şu an evdeyim ve doğdum, tekrar gidiyorum abicim.
Abi tamam dur dur dur, bekle beni bekle beni.
Abi kendi kendimi kurtarma operasyonu yapacağım. Neredesin? Oo duvarları yükseltmişsin sen.
Aynen yükselttim abi duvarları da sen neredesin şu an?
Güzel olmuş, güzel.
Ben evin arkasındayım.
Abi evin arkasındaysan oraya geliyorum. Aa bu ses ne?
Tamam.
<laughs> Telefon çaldı değil mi?
<laughs> Yok abi <laughs> Aynen aynen.
<laughs> Evet tamam geldim Cem.
Samanyolu müziğinin şeyini kullanıyor.
Evet.
Abi neredesin ha?
Evet. Gel abi. Oo çok güzel olmuş Cem burası.
Abi bunlar daha yükselecek, sen rahat ol.
Abi beni bulmak lazım. Beni bulalım. Bul beni. Beni al. Al beni.
Abi yemek de yok değil mi?
Abi üzerimde yemek yok benim.
Benim açlık sıkıntı şu an. Sen nereden gittin abi?
Abi gel gel.
Sen surların dışından girdin.
Aynen. Şöyle bulalım çöp falan.
Üstünde yemek var mıydı abi?
Abi vardı bir ton etim vardı ya.
Yapma ya.
Ulan kardeşim benim ya. Dur dur bulacağız abi. Birbirimizi bulacağız. Sıkıntı yok.
Ben kayboldum abi.
Nasıl kayboldun ya? Gel gel aşağı gel.
Nereden gittin ya?
Gel sağına dön.
Sağıma döndüm dur. Ha tamam gördüm abi.
Sağa dön. Aynen aynen.
Abi creeper var, dikkat et.
Aynen gördüm gördüm. Abi şöyle bir devam edelim. Hop vurmayın oğlum ya.
Abi
Ya oğlum vurmayın ya.
benim bu tehlikenin içine girmem hiç hoş olmadı.
Abi artık risk alacağız Cem.
Abi bende yemek yok, ben koşamıyorum.
Gel gel. Ben de koşmayacağım abi.
Abi hiç yavaş yavaş geliyor benim karakter.
Oğlum o envanterler ne zaman kaybolacak oradan? Yani hemen kaybolur mu acaba?
Abi hiçbir 2-3 dakikası var diye biliyorum ama.
Abi 2-3 dakikada bulacağız o zaman ya. Gel bakalım.
Yalnız bak ben çok yavaş geliyorum, hiç bulamadım seni.
Abi ben şu an şeyden girdim ya. Dur oğlum ben onlar kaybolmadan bulayım ya.
Hoppa abi creeper patladı. Vallahi geberip gideceğim ya.
Ciddi misin? Abi sen
Abi sen oraya git, hızlı hızlı git abi. Hızlı hızlı git al.
tamam sen geri dön abi o zaman. Geri dön. Şöyle bir ilerleyelim bakalım burada ne varmış ya. Oğlum burası nereye iniyor lan? Ben bir dakika gittiğim yoldan gideyim ya. Ya arkadaş nasıl patladık ya?
Ben end portalının o yoldan gidiyorum şu an sana.
Tamam abi. Hop.
Öyle tek bırakmayız abi biz.
Vay kardeşim benim. Harikasın. Yalnız ben biteyim şu anda ya. Var ya oraya da hiçbir şey almadan gireceğim ha.
Abi ben bir yerlere girdim. Dur seni gördüm şu an, tamam arkandayım.
Yok burası değil. Tamam buradan şeyi aldım. İyi.
Abi ölmeden gidelim ya. Umarım senin envanterler duruyordur.
Aynen inşallah kardeşim. Hop bir dakika. Ya durmuyorsa da yaparız yenisini ama biraz sıkıntı ya. Niye böyle bir şey oldu?
Abi aynen diamond falan bulmuştun ya, sıkıntı ya.
Yok yok bulacağım abi. Hop bir dakika. Buradan girmemiştim galiba.
Abi içimde çok kötü bir his var.
Yok buradan hiç girmemişim Cem. Araya girdim.
Vallahi içimde kötü his var abi.
Ciddi misin abi? Yok yok bir şey olmayacak Cem.
Abi buraya girmedin değil mi?
Yok yok gel abi gel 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 gel.
Abi bence boş verelim ya.
Abi boş veremem. Orada diamondlarım vardı ya.
Abi kendim için söylüyorum.
<laughs> Evet tamam. Buradan da almadık. Tamam çok güzel. Çok güzel bulduk. Abi çok karman çorman gözünü seveyim ya.
Ya aynen buraya tabela mabela koyalım diyeceğim de o da sıkıntı ya.
Aynen öyle abi.
Oy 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 oy.
Abi lan oğlum bulabilecek miyiz lan?
Abi abi çok kötü yerdeyim.
Neredesin abi?
Abi yok tamam sen devam et ben buradan çıkıyorum abi.
Çıkıyor musun? Tamam çık abi sen oradan.
Çok çok iğrenç bir durumdayım şu an. Abi dört kalbim kaldı.
Ciddi misin? Abi sen git yemeğini ye o zaman.
Abi buradayım. Abi burada bir yerde creeper var dikkat et.
Aynen gördüm.
Oy ne yiyeceğim ben şimdi ya.
Oğlum neredeyiz lan? Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Of patladım.
Aa, abi
3,5 kalbim var Cem.
abi benim açlık sıkıntısı var.
Benim de.
Beni end portalına götürür müsün abi?
Abi gel.
Oradan mı? Tamam.
Ne yapacaksın end portalında?
Oradan yukarı çıkıp eve gideceğim abi.
Tamam <laughs> hadi bakalım. <laughs> Ulan ya Allah aşkına nasıl bir olaya girdik biz ya? Burada da bir ton demir var.
Abi gitti senin envanterler gitti artık.
Gitti mi abi? Emin misin?
Emin değilim ama abi.
Hop lan öldüm.
Lan abi <laughs> seni sana vurdum.
Öldüm. Bana vurdun oğlum ya.
Yanlışlıkla sana vurdum ya.
Cem nasıl çıkacaksın şimdi oradan?
Abi bana yemek <laughs> yemek getir.
<laughs> Sana yemek getireyim. Dur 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 dur.
Abi çok açlıktan canım gidecek birazdan.
Oğlum, oğlum nasıl bir olaya girdik ya? Allah aşkına ya bu kadar uber noobluk olur mu ya?
Eyvah eyvah.
Bu neymiş abi?
Abi benim ölmeden çıkmam lazım.
Nether Quartz.
Benim ölmeden buradan çıkmam lazım.
Tamam tamam kurtaracağım. Seni Cem kurtaracağım abi kurtaracağım. Sıkıntı yok. Şunu ben alayım bu arada ya. İşimize yarayabilir. Şimdi Cem'cim. Aa kitap varmış burada.
Abi varmış biz diye boşu boşuna.
<laughs> Ulan var ya anasını satayım boşu boşuna gittik ya. Neyse tamam. Şöyle şunu bir alayım. Sen yemek mi istiyordun abi?
Abi ben yemek falan istiyordum da artık nerede bu end portalı lanet end portalı.
Abi en kötü bunları keseceğim artık. Buluruz daha sonra.
Kes gitsin abi kes gitsin.
Yapacak bir şey yok. Dur bakayım ya.
Abi gerçi ekmek falan da yapabilirsin ya.
Ekmek mi?
Aynen hayvanları kesmediysen henüz.
Henüz kesmedim. Bir tane inek kestim de. Tamam ekmek de yapayım abi.
Vallahi yazık olmuş.
Dur dur geliyorum abi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadaşlar çok... Aa hiçbir şey ekmemişiz oğlum biz buraya.
Abi yapma. Abi
Oğlum bal kabağından başka bir şey yok. Bunlar bunu çürütmüş mü?
yok abi yok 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 ekmedik oraya ekmedik.
Abi o zaman kesiyorum hayvanları.
<laughs> Kes abi.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir şey oldu ya?
Abi,
Abi ekmemişiz. Ulan her şey bizden yani bizim karşı tarafımızda ha şu an.
Aynen ya.
Sakla samanı inekler yemesin abi işte. Gelir zamanı böyle.
Abi yine espriler coşturuyorsun bizi ama.
Abi espriler coş. Kaçma. İnek kaçma. Dur geliyorum. Geliyorum oğlum. Taklaya giyeceksin. Dur. Evet.
Abi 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 çok sıkıntılı bir durumdayım.
Abi pişiriyorum. Tamam pişireceğim pişireceğim pişireceğim. Şimdi pişireceğim abi. Bizim şurada da vardı değil mi şeyimiz? Tamam.
Canım.
Ocağımız. Geliyorum Cem. Kurtaracağım seni kardeşim. Sen bu arada abi şunları pişirmem lazım ya.
Abi dört kalp var. Canımı dolduramıyorum. İşin kötüsü o işte.
Abi şuradan alayım şunu. Hadi çabuk çabuk çabuk. Abi geliyorum geliyorum geliyorum. <laughs> Dört kalp arkadaşlar. Ya çok takla bir bölüm oldu ama bu ya.
Abi ölürsem biliyorsun ben onun derdindeyim.
Abi <laughs> arkadaşlar kurtaracağım ama sıkıntı yok ya. Merak etmeyin abi.
Kurtarabilecek misin abi?
Aynen abi kurtaracağım. Şu şeyler pişsin hemen geliyorum.
Ben yukarı çıksam mı ya bir yerden kazıp?
Abi çıkabilirsin de aslında ha.
Ya çıkabilirim de abi işte
Nereden çıkacaksın değil mi?
kömür yok, kapkaranlık ya.
Abi gözünü seveyim. Hadi bakalım.
Abi pickaxe kırıldı.
Ciddi misin? Abi lan oğlum bu nasıl bir bölüm oldu ya?
Abi her şey...
Ulan ölüyoruz. Şeylerimiz gitti, envanterlerimiz gitti. Seni kurtaramıyorum. Açlıktan gebereceksin. Ya arkadaş.
<laughs>
Neyse arkadaşlar yani yapacak bir şey yok abi. Öldük. Noob noob olaya girdik. Tak diye geldik.
Dur abi ben daha ölmedim değil mi? Serinin başından beri ölmedim. Abi ölmeyeceğim.
Evet. Abi ölmeyeceksin. Geliyorum Cem. Seni kurtaracağım abi.
Abi sen gelemiyorsun.
Cem seni kurtaracağım. Ben kendim öldüm ama sen ölmeyeceksin Cem.
Abi gelemiyorsun, ben geliyorum. Ben çıkıyorum abi.
Abi çıkıyor musun? Ben etleri bekliyorum ya.
Abi tamam onlar pişe dursun, benim acilen yemek yemem lazım zaten.
Tamam abi tamam ben aldım geliyorum kardeşim hadi.
Şu an gece mi gündüz mü?
Abi şu an gündüz.
Oh be tamam çok güzel. Yüzeydeyim abi. Nereden gelip bilmiyorum.
Yüzeyde misin? Harikasın kardeşim. Nereden çıktım bilmiyorum artık.
Heh tamam dur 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 dur. Burası ev mi? Yok abi.
Dur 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 abi dur.
Abi. Şu an şeyin girişindeyim. End portalı girişindeyim.
Geliyorum abi geliyorum. Ulan ya arkadaş. Bak bir daha bu bize ders olsun Cem. Hazırlıksız yakalanmayalım abi.
Abi aynen bir de şu yemek olayına önem verelim.
Evet arkadaşlar yemeğimiz kalmamış. Taklaya geldik ya. Yalnız benim o envanterleri bulmam lazım ya. Ben bulacağım abi o envanterleri.
Abi ben burada... O gitti abi artık.
Kaybolmamıştır herhalde.
Yok artık gitti abi o bence.
Ciddi misin?
E, tabii canım.
Oğlum neyse ya tamam.
Abi ne aksiyona girdik be.
Abi aynen ya.
Harbiden bu bölümde.
<laughs> Bu bölümde bayağı bir aksiyon oldu. Ve Uber Noob'luğumuzun da dibine vurduk Cem. Yani özellikle ben yani sen değil de.
Aynen abi.
Neredesin abi sen?
Neyse ki şu an abi tamam ben domuz falan buldum. Şu an beni biraz idare edebilir.
Edebilir mi kardeşim?
Şu an girişteyim abi. Sen neredesin?
Girişte misin? Geliyorum abi.
Aynen.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dur bakalım.
Abi bir tamam duvarı da gördüm bizim duvarı.
Gördün mü? Tamam o zaman eve gidelim ya.
Aynen.
Ha gördüm, ben senin ismini gördüm.
Aynen abi.
Cem gel bir sarılayım kardeşim ya.
Abi neredesin gel ben de sarılayım ya.
Ulan tam böyle var ya, nupluğumuzun dibine vurduk ya.
Zaten koşamıyorum.
Gel abi gel, sana et atacağım, gel arkandayım. Hop.
At abi at. Oh be gözünü seveyim abi.
<laughs> Abi al, istemediğin kadar et sana. Ama bunlar bizim son hayvanlarımızdı Cem.
Oy ne aksiyona girdik. Abi o <laughs> bunları yemek de.
Kardeşim sarılayım sana, gel be. Oo ne güzel.
Gel abi gel.
Arkadaşlar serimiz devam ediyor. <laughs> Cem ölmedi. Evet Cem'cim.
<laughs> Aynen. Güzel ama güzel.
Ama ben taklaya geldim ha. Benim bir ton şey yapmam lazım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde maden macerası yapacağız. Mecburen kitaplığımız falan varmış. Biz boşuna indik abi oraya.
<laughs> Aynen ya.
Diğer kasadaymış. Biz onu görmedik tabi. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi bir sonraki bölüm maden macerası yapacağız. Çünkü envanterlerimiz bayağı bir azaldı. Yerlerine yenilerini koymamız lazım. <laughs> Bu arada senin düz kafa duruyor lan yandan. Güzel olmuş ama. <laughs> Arkasını yaparız. Şey var ya.
<laughs> Değil mi? Aynen.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.